Peki. Ayşe'nin yalanlarından sonra konuşacak halin kalmamış olabilir. Sonra konuşuruz. Sen bir hazmet. Ne haber?
Hayırdır? Sesin iyi geliyor.
Mutluyum.
Telefonla kavuştun ya ondandır.
Ya ben telefonsuz kalır mıyım? Almıştım zaten. Şimdi iki tane oldu. Ayrıca ben böyle küçük bir şeyle mutlu olur muyum sence? Flash haberi duyunca çok şaşıracaksın.
Neymiş o flash haber?
Ayşe'nin maskesi düştü. Gerçek yüzü ortaya çıktı. Ferit nihayet karısının nasıl biri olduğunu öğrendi.
Ya kızım sen ne yaptın ya? Ya ben sana demedim mi gitme söyleme diye? Sen illa başını belaya mı sokacaksın ya? Ha?
Yo, bela falan yok. Babam çok temiz bir şekilde halletti. Anlayacağın Ferit Ayşe evliliği bitti.
Ee? Şimdi ne yapacaksın? Ferit'in senin kollarına koşmasını mı bekleyeceksin?
Çok uğraştım Yaman. Çok emek verdim. Beni sevsin diye, bana dönsün diye.
Hayırlı olsun.
Kızmıyorsun değil mi sen de bunları konuşuyorum diye? Sonuçta sen de Betül'le evleniyorsun. Yani biz her şeyden önce arkadaşız.
Yok kızmıyorum ya.
Senden başka anlatacağım kimse yok. Beni bir tek sen anlıyorsun.
Ferit nasıl kalkacak bu işin altından ya? Yıkılacak.
Ben de yıkıldım Yaman. O kızla öpüştüğünü gördüğüm an öldüm ben.
Eğer Ferit o kıza aşık olduysa sana geri dönmez Hande.
Canımı yakmak için mi böyle konuşuyorsun?
Daha fazla üzülme diye söylüyorum. Dost acı söyler. Neyse konuşuruz sonra. Hadi kapatıyorum.
Kalp Yarası A T V'de.